Çok tik ya.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Oğlum ben
Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Hadi bakalım.
şey gibi olamaz. Selamun arkadaşlar. Yeni bölümüne.
Nasıl lan sen peki?
Ee, Burak Oynança patentini satın aldı kardeşim.
Dur lan şimdi. <laughs> Yo benim. Benim norm abi ben var ya. Ama ha bak ha ama ha, ha, ayıp. Ağzımı açacaktım dedim ki tam dedim bak ben tıklamayı çok seviyorum böyle hızlıca çok açık oluyor.
Dur bekle.
Adam ağzıma sıçtı anasını satayım.
Ananı ya çok fazla sağ sol.
Neyse ilk elin günahı olmaz diyoruz biz.
İlk ele güne almaz kardeş.
İlk elin olmazsa diğer elin günahı olsun.
Ah ah yazık. Yazık kafana.
Bir elin neyi var, iki elin sesi var kardeşim.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Elin nesi var, iki elin neyi var değil miydi lan o?
Ben karman ettim ben.
Evet, siktir git. Hadi.
Ağlama baba nerede çarşaf? <laughs>
<laughs> Ya Metin abi ne diyorsun kardeşim?
Dur. Au, o biri canı az, onu söyleyeyim. Arkada adam avuk almış ama.
Tek mermi de alsa.
O, o Makon aldı.
Hayır. Neden? Neden kardeş?
Maçon.
<laughs> Gidiyormuş taktiği. Geri dönüyoruz.
Sen Mak Makos aldı.
Makos mu? <laughs> Öyle bir şey mi dedin sen?
Ee, yok o- oğlum silahın ismi Mak onu ya. Hani oradan esnaya sabahat.
Ya. Ya Allah'ını seversen. Siz bugün iyi çalışmışsınız ha maşallah. Görmeyeli bayağı zekalar fışkırıyor Allah'ım ya Rabbim. Bugün iyisiniz ha, Allah alkışlıyorum ha.
Kardeşim
Allah zeval vermesin aklınıza.
ama kafamız ne güzel biliyor musun kardeşim? Kafamız ne güzel ama.
Ama kafam nasıl güzel.
Kaç kilo, kaç kilo, kaç litre içtin?
Kardeşim ne kaç litresi ya, ben bir e, traktör kasası kadar içtim kardeşim römork.
beş kilo kardeşim.
Ay amına koyayım.
Kardeşim ben ben kilo değil.
O mideyi nereden buldun lan o içeriği?
Ben bulurum kardeşim. Ya Metin abi.
Ya anan.
<laughs>
Ama canım o kadar vurdum ha. Avuk da oynuyor. Pezevenk am.
Biz de oynarız abi.
Adam, adam tam bir noob ya. Bir de dürbünle vurmuş am.
Abi şey. Ben ben bir arkadaşa bakıp çıkacaktım arkadaş.
Neyin diyorsun?
<laughs>
Kardeşim biz damsız almıyoruz diyor.
Hayır ya, damımız var kardeşim Allah aşkına.
Hangi dam? Ayak damı.
He ayakta mı?
E, ah tamam. Geri zekalı ya çocuk ya.
Aa şu ahlık arkadaş gitti. Şimdi yakın temas oyuncusu olan arkadaşımızı alalım.
Evet.
Aha aha.
Arkadaşım ya. Avuç.
<laughs> Kendi silahıyla vurdum ya arkadaşı.
Evet. Abi şunu alsa da bakayım. Kendi silahıyla vurayım geri zekalı ya.
Allah'ım ya.
Bakalım bakalım ne olacak.
Aa, Metin abi sen bombayı seviyor musun diye duydum, onun için sana attım.
Ha. Yok kardeşim biz Hacı Bekir'in okum sevmiyoruz. Avukat atsana la bir.
Al abi.
Peki bir şey diyeceğim evet.
Bize bir şey ataydın kardeşim bari.
Hacı Bekir'in şeyi var.
Ha.
Lan bilsem bir şey satın alırdım. <laughs> Sen de Metin abi.
Oğlum <laughs> alsaydın ya. üç bin lira para var ama.
Hayır senin söylemiyorsun ki.
Ne yapacaksın?
Ben
Yatırım mı yapacaksın ona ama?
He ev alacağım. Ev, araba, arsa ne varsa. Abi A W P'si var ha.
üç bin adam üç bin dolar yatırım yapacak ama.
Heh, al işte. Metin abi biri solda biri tam önünde abi.
Ebenin şey yani ya.
İşte. Bak önce güvenlik görüyor musun? Kask var. Önce güvenlik.
Aynen.
Hasan sen bana verecek üç bin dolar.
Hayır sana üç bin dolar yok kardeşim. Sana e, sana bir sent yeter.
Bir dolar.
Lan
Yok lan ne doları?
Bir sente çikolata alabiliyorsun kardeşim.
<laughs> Yeter lan.
İyi lan kilometre işte bu.
<laughs> Yeter oğlum.
Oğlum vallahi var, bir sente çikolata alabiliyorsun. Türkiye'de onu bile alamıyorsun.
<laughs> Bir sent.
on liradan başlıyor lan minimum.
Allah sen etmeyi kendi kapıyı yüzüme kapattım arkadaşım. Böyle bir şey olan.
Ha, gel de şuradaki taktiği yapak lan gel.
Ha.
Gel hele gel.
Haydi yapak. Ne taktiği biliyor musun?
Gel gel.
<laughs> Tavşan taktiği derler.
Kar- Kardeşim buna tavşan derler.
<laughs> Aha gördüm burada.
Bak bakayım buraya.
Metin abi çocuğu burada. Abi burada. <laughs> Burada. Şöyle ağzına.
Bak adamı kör edeyim anan. Evet öldük.
Evet Metin abi taktik dedi. Tavşan taktiği tutmadı.
Tavşan olmadı kardeşim. Tavşanı avladılar.
Ovada al.
Aldım. Ee, şimdi bombayı alayım. Bomba mı o mu?
Ya peki normal ovada mı düz ovada mı?
Bomba mı o mu? Kekliği düz ovada avlarlarmış kardeş.
Kardeşim açık ova. Hadi şimdi düz ovada gittik.
Ay.
Sen seke gibi.
Bakayım. Lan bilerek avuk alacağım. Bakayım kafasına ne olmuş.
Avuç.
Sen peki seke
Yazık lan.
Yok. Ben seks seviyorum hadi.
Gözünden girmiş mermi Metin abi.
ne seviyor?
Ben seks seviyorum kardeşim.
Al abi sen sen avuku seversin abi al. Sen seversin kardeş.
Eyvallah koç. Avuç.
Metin abinin bir sevdiği şey, iki tane sevdiği şey var.
Hı.
Biri lokum çok sever. Biri de avuk. İkisi birlikte çok mutlu yani.
Al. Kardeşim ikisi, ikisi birleşince kardeşim oluyor sana neşe kaynağı.
<laughs> Mutluluk kaynağı.
Peki avuk avuk
Metin abi gelsin aynı taktiğe devam.
Mete
Sis atma.
Mete avuk avcı mı avuk avcı?
Bir dakika dur abi.
Baş attım da bakalım kendimi kör ettim herhalde, evet. Yetenek olarak müthişiz. Ee, yani.
Hasan avuk avcı.
Abi üstteki arkadaş otuz dört vur.
Düz al.
Ah, abi bir şey değil.
Ya kardeşim bak ne güzel kendi silahla vurduydum am.
Bir şey diyeceğim. Aynı hızda ölmen var ya beni benden aldı ya. Müthiş bir hızla ölüyoruz.
Vallahi
Beni benden alan kader.
beni benden alırsan seni sana
Bırakırım. <laughs> Hadi İbrahim Tatlıses'ten son gelen bilgilere göre telif hazırlanıyormuş.
ya yanı başımda olsan da. Aynen şu an telif hazırlanıyor kardeşim.
Sen avuk
Telif yüklenildi. <laughs>
Oğlum normal düz avkam.
Siye lan. Siye. Metin abi üsttekine dikkat et, üstteki vatandaşa.
Üstten tamam.
Büyük ihtimalle üstte o arkadaş.
Ne yapıyor Mete?
Ha üstteymiş aynen. Metin abi ben üstteki arkadaşa gidiyorum. Sen biraz oyalasana.
Av, av şey var lan.
<laughs> Adamın yanına çıktım lan.
Şunu.
İşim gücüm. <laughs> Selamünaleyküm kardeş. Lan, lan ağzına. Siktir git, A W P verecektim şerefsiz. Bok ye.
Ver lan.
Vermiyor.
Kafada sıkarım am.
Ara headshot gidiyor kardeşim. Bana ne? Vermem. Al lan al. Sonra gece yatarken ağlıyorsun.
Ne alakamını.
<laughs>
Çekimde değilsin. Bokum ye.
Ya harbi şerefsiz ya.
Ama hu hu değil.
<laughs> Gelsene.
Animacı bakayım.
Ha gelsene babuş.
Hangi push?
Metin abi diğeri üstte değil mi? Aha ben dedim.
Ya oğlum flash'ı sen mi attın?
He ben attım.
Çocuk kör olduk amına.
<laughs> Cidden mi?
Evet.
Eee işte. İstemeyerek verdiğim için A W P'yi öldü arkadaş.
Ulan Mete abi V altıda Valorant skin'i var biliyor musun? Onunla oynuyorum şu an.
Olabilir. Olabilir. Mük.
Mete abi V altıda Valorant skin'i var biliyor musun?
Biliyorum.
Hangisi?
Öyle bir. <laughs> Aha öldü.
Bilmem.
Aha ya hayır ya.
Aa, bak kardeşim sana da yar olmadı kardeşim bak.
Hani
Zofya'nın M yedi yüz altmış ikisine var diye
demek ki şey olmuş Metin abi.
Biliyorum.
skin'i. O Valorant skin'i değil mi?
<laughs> Metin, demek ki neymiş?
Ne bileyim ama. Kardeşim bak helal etmeyen mal yar olmazmış.
Ya kötü ya. Ulan bu A W P yar olmadı kardeşimize ya.
Yani
Bak
A W P
o A W P lanetlemiş kardeşim o yüzden.
bunun ismini. Lanetli A W P. <laughs> Metin abi gelsene ya. Çıksana şuraya.
Aa başlığı da bu kardeşim.
Çık.
Lanetli A W P kardeşim.
Çık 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 gel Metin abi nereye gidiyorsun? Oo.
Ne? O dur bekle geliyor lan dur bekle abi.
Ya ne zaman geçti ki ya. Metin abi adam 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 aşağıda aşağıda.
Dur bekle. Ah, dur.
Ya gel ya gel ya. Böyle işte görüyorsunuz arkadaşlar kimle oynuyoruz oyunu.
A W P'nin gizli.
Bir dakika dur. Ne diyorsun lan pezevenk?
Kiminle oyun oynuyoruz kardeş?
Kadere bak. Kimler kimlerle yan yana gel.
<laughs> İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Bununla oynuyoruz.
Yor- Ee, kardeşim bu repliği bilen yoruma yazsın. Artı herkes bilenlere üç bin Hasan'dan üç bin doksan'ın.
Tabi tabi yalandan kim ölmüş? Ulan kendi affedersin de yani don alacağım.
Hem de tüplü.
<laughs> Affedersin popişimizi alacağımız donumuz yok ana. Paramız yok ona, onu bile alamıyoruz.
<laughs> Ya,
Metin abi. Ya gene aynısını yaptı ya. Gene aynısını yaptı.
ya oğlum unutuyorum unutuyorum ne yapıyorum dur.
İzleyicileri düşünmüyoruz mu üç bin doksan Ti diyerek? Daha kâr.
Kardeşim hem de tüplü.
Yok dört bin doksan. Çıkacak ya. Metin abi yardım lazım.
Hem de tüplü kardeşim.
<laughs> Tüplü mü? Aha.
Geliyorum.
Tofaş iki bin. Hem de tüplü. Ya Metin abi gözün.
Ya oğlum ya yetmiş bir oğlum o kadar vu- vuruyorum ölmüyor ama ne yapayım ama.
<laughs> Ağzıma sıçtılar affedersin.
Kaç ping alıyor? Adam, adamlar otuz beş otuz altı ping alıyorlar. Tabii ölmez ama.
İşte işte işte. <laughs> Abi bizim de yüreğimiz var yani Metin abi.
Kadere bak.
Bizim de yüreğimiz var yani pingim yok.
Oğlum senin daha düşük alman gerekirken daha yüksek alıyorsun lan.
Abi bu nasıl anlatayım? Neyse dur şu videodan sonra söyleyeyim ben. Bir gelsene abi. Bir, bir gel abi.
Bir bakıver.
Oo. Arkadaş hep geç kalıyor ya.
Ya kardeşim. Ya kardeşim tuvalette bir şey izliyordum.
Ya kalk çık öleceğiz, gebereceğiz zaten anasını satayım. Aha geberdi arkadaş.
<laughs> Şu, şu ağzını sıçtı.
İşte ben diyeyim arkadaşım. Abi bir şey diyeceğim. Senin yapacağın işi. <laughs> Senin yapacağın işi ya.
Mehmet Allah yapacağın inşallah ki tutan değil mi lan?
İyi ki biz varız yani ha mekanda.
<laughs>
Kişi başı on kişi mekanda.
İyi ki mekanda ben varım yani ha.
Al bu, al bunu geri gönder.
Yoksa ben A U K alıp yukarı çıkıyorum.
Kardeşim geri gönder.
Abi keleş attık herife gitti M dört A bir S aldı ya. Ya ya git ya A U K aldı.
Al, al sana attım al.
<laughs> Ya sen nasıl bir adam?
Kar, kardeşim al, bak, para bok gibi alırsın kardeşim. Sonuçta bizim Joe Biden'dan geliyor para.
Yok.
Ya cidden.
Kime bay?
Metin abi yukarıdayım ben abi, A U K. A U K showing.
Aha, avuç.
Ha Metin abi geberiyor.
Bir dur amına. Şu ağzını hayır aç amına.
Aa ben dedim, ben dedim.
Pezevenk.
Aa ben de gebereceğim, dur lan dur. Şey eğimim bir şey oldu. Pok oldu anasını satayım.
Kardeşim bak Allah çarpar işte öyle.
Aç aç.
Bir şey diyeceğim.
Bak orada M dört var kardeşim. Al onu okumuş yani.
Bak bu yar olacak. Bunun mermisini düşürmüşler. Bu otuz mermiydi. Ay senin yapacağın işlem.
Evet. Yo, önceden de yirmi otuz değil.
Yok ya, bence fazlaydı sanki.
yirmi beşte en, en fazla. Ondan sonra yirmiye düşürdüler.
Abi bir şey diyeceğim. Aha <gasps> göte bala.
yirmi beşte yirmiye düşürdüler onu.
Arkadaşlar e, bunu rehber tadında düşünün. Kör nasıl edilir karşıdaki insan?
Evet. Evet. Yani şöyle daha şöyle demen lazım. Karşıdaki kişinin resmi nasıl çizilir?
<laughs> Hem de mermi değmeden. <laughs> Böyle müthiş.
Hem de tüplü.
Metin abi gel bak hemen hız... Ya gözünü seveyim hemen hızlıca gel ya. Ya var ya sen böyle yapsan var ya her, her gün işe geç gel kalırsın ha var ya.
Tam geliyor. Yok öyle bir şey yok kardeşim.
Ça baktın mı? Tamam hadi kalk. Çık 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 çık. Çık çabuk geliyorlar yoksa.
Tamam.
<laughs> Sonra sen sonra ölüyorsun üstün Metin abi direkt sana odaklanıyor şerefsizler.
Pezevenkler işte.
Aha yedi. Var yeme sesi o. Ben bunu bilirim, o yeme sesi.
Ne yiyor peki?
Mermi. Belki de lokum.
Mermi.
Şimdi <laughs> ya Metin abi geberecek yine ya.
Şeydi kardeşim sen oradan git ben buradan giderim.
Umarım ölmezsin Metin abi.
Kardeşim.
Ya ölmek için <laughs> ölmek için bir dua etmem etmedim yok.
Tamam. Ölmek için bile dua ediyor. Pezevenk.
<laughs> Dua edeceğim neredeyse ya. <laughs> Bak.
Kafana sıkayım lan.
Bak ya. Sen kimsin lan? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun kardeş? <laughs> Hayırdır?
Şey, kardeş gelişiyor.
Kim bu?
Bak. Keleş istiyor. Al al.
Oo.
Al hadi zaten oyalandık.
Tamam. Kardeş. Kardeş hadi hadi hadi. Seri.
Öte kim bu?
Dur şimdi zamanı değil şimdi dur.
Ya Metin abi gene mi?
Ama kardeşim bak ilk ben davrandım bak. Bununla bozukluk var kardeşim. İlk ben davrandım pezevenk bu.
He kol bozuk kesin.
Aynen kardeşim bak kol bozuk.
Bir şey diyeceğim gönlümü önümü.
Heh, müthiş bir e, vuruştu arkadaşlar. <laughs> Hop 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 şşt, hop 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 hop. Aile var, hop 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 aile var. <laughs>
Kardeş aile ne alaka kardeş?
Abi abi senin silah nerede gitti? Nereye soktunuz anasını satayım silahı?
Kardeşim şiddet, şiddet hayır kardeşim.
Kadın
Ya silah nerede?
Adam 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 aldı adam.
erkeğe şiddete hayır. Ne ne?
Erkeğe şiddete dair ne ya?
<laughs>
<laughs>
Sen bayağı uçmuş.
Yani.
Kafa bilmiyor kardeşim.
Ya diyorum ki
Oo. Kardeşim
keyifler yerinde, adamlar kazandı bu arada. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
bu arada
Bu videoluk da bu kadardı. Bay bay.
bıy bıy.